Bugün 12 Kasım Pazar, Türkiye Gazetesi'nin bugünkü manşetinde AYM'de yaşanan kriz yer alıyor. AYM'ye sınır çizilecek başlıklı haberde Anayasa Mahkemesi'nin Yargıtay kararlarını ortadan kaldırmasını önleyecek düzenlemenin geleceğini bildiriyor. Tip milletvekili Can Atalay'ın hak ihlaline uğradığı iddiasıyla alınan kararın ardından Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında patlak veren yetki krizinin aşılması için AK Parti düğmeye bastı. AYM'nin çalışma usulünün yönetmelik yerine kanunla belirlenmesi için düzenleme yapılması gündemde. Bir diğer habere geçelim. Zulme susanlar akan kana ortaktır başlıklı haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Riyad zirvesinde Gazze'de yaşanan insanlık ayıbını dünyanın yüzüne vurması konu ediniliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, batılı ülkelerin Filistin'deki katliama sessiz kalması utanç vericidir, acizliktir, korkaklıktır sözleriyle Gazze'de yaşanan katliama seyirci kalmalarına sitem etti. Türkiye Gazetesi'nin sürmanşetiyle devam edelim. Engelliye araç yok başlığıyla verilen haber, engelli vatandaşların rapor çilesinden bahsediyor. Engelli araç almak istediğinde bayiler yok diyor. Sebebi raporla araç almak uzun bir süreç gerektiriyor. Elindeki aracı bir an önce nakde çevirmek isteyen bayiler ısrar eden olursa açıktan para istediğinden bahsediyor. Bir teknoloji haberiyle devam edelim. Yapay zekadaki yenilikler adeta çığır açıyor. Yeni geliştirilen teknolojiyle yapay zeka yeni telefonlarda karşıdaki kişi İngilizce konuşsa bile siz Türkçe olarak duyabileceksiniz. Yine İsrail'in Filistin'de yaptığı katliamla devam edelim. Alçaklığın sınırı yok. Siyonistler camide alem yaptı başlıklı haberde. Batı Şeria'daki Yahudi yerleşimciler askerlerin de desteğiyle El Halil'deki İbrahim Camii'ne müzik sistemi kurdu. İçeride dans etti.